Mart ayında yayınladığım iPhone 14 Pro Max ve S23 Ultra karşılaştırmasında S23 Ultra'yı daha çok beğendiğimi söylemiştim ve bazıları yorumlarda bana fanboy dediler. Geçen ay paylaştığım iPhone 15 Pro Max ve S23 Ultra kamera karşılaştırma videosunda iPhone 15 Pro Max'ın çektiği resimleri daha çok beğendiğimi söyledim. Bu sefer de Apple seni sponsor ediyor dediniz. Yani anladım ki fikrimi ifade etme özgürlüğüm diye bir şey yok. Ve bence bana fanboy diyenlerin haklı olduğu bir nokta var. Çünkü kanalı takip etmeyen arkadaşlar nereden bilsinler ki benim taraflı mı tarafsız olduğumu. Ben kimi seçersem seçeyim her zaman biri bana fanboy demeye devam edecek. Bu nedenle bu videoda göreceğiniz kamera konusunda karşılaştırdığımız fotoğrafların hepsini Instagram üzerinden oylattım. Yani bu videodaki sonuçları beğenmiyorsanız bana değil birbirinize sayın. Büyük ihtimal yine bana tepki göstereceksiniz ve haklısınız, kanal benim. Ben ise patlamış mısırı hazırladım. Abone ol düğmesinin altındaki yorum kısmında sizi bekliyorum. Umuyorum ki bu video gerçekten hangi telefonu alacağınız kararınızda yardımcı olur. Videonun keyfini çıkarın ve yorumlarda görüşmek üzere. Boy olarak S23 Ultra 3.5 mm daha uzun, 1.4 mm daha geniş ve 0.5 mm daha kalın olmasına rağmen kavisli ekranları sayesinde daha incemiş gibi geliyor ele. iPhone 15 Pro Max'ın çerçevesi mat titanyum, S23 Ultra'nınki ise parlak alüminyum. Yani desen olarak tabii herkesin kendi tarzı ve fikri olabilir. Ona bir şey diyemem. Ancak küçük bir bahsetmeye değer detaysa iPhone'un ne yapıp edip şu saçma Avrupa Birliği'ne özel sembolleri çerçeveye gizlemeye becermiş. Samsung hala IMEI numarasını bile <laughs> telefon arkasında göstermeyi tercih ediyor. Bu kategoride kimseye puan vermiyoruz çünkü herkes kendi tercihine göre bir seçim yapmalı. Ben şahsen Samsung'un tasarımını daha çok beğeniyorum. Bunun nedeni ise kavisli ekranın eldeki hissiyatının daha rahat olması ve kameraların düzenlemesi bana daha çok hitap ediyor. Her iki telefonda mükemmel OLED ekranlarına sahipler. Her marka kendine göre <laughs> özel ekran ismi uydurmasına rağmen bu iki ekranın arasındaki en önemli farklar boyları, çözünürlükleri ve parlaklık seviyeleri. Boy olarak S23 Ultra'nın ekranı 0.1 inç daha büyük. Ekran kasa oranı ise %0.1 daha yüksek ve çözünürlüğü daha yüksek. Ancak iPhone 15 Pro Max'ın ekranı 2000 nite kadar maksimum parlaklık sunarken S23 Ultra'nınki ise 1750 nit olmayı başarıyor. Yani bu ekranların arasındaki fark kimse için iPhone veya Samsung alma kararını etkilememesi lazım. İki ekran da mükemmel ancak iPhone'un Dynamic Island dedikleri bu özelliği video izlerken bir ufak rahatsız edebilir. Özellikle full ekran veya 21'e 9 film izliyorsanız. S23 Ultra'da rahatsız edebilecek bir küçük detaysa ekran çerçevelerinin her yerde aynı boyutta olmaması. Örneğin alt taraftaki bölüm diğerlerinden daha kalın. iPhone bu konuda daha iyi bir denge bulmuş gibi görünüyor. S23 Ultra'da Snapdragon 8 Gen 2 Yonga seti bulunurken iPhone 15 Pro Max'ta ise A17 Pro Yonga seti bulunuyor. Öncelikle her iki telefonda tüm oyunları çok rahat bir şekilde oynattığını belirtmem gerek. Ancak bu ikisi arasında kesinlikle bir kazanan var. Ve bunu denetlemek için her iki telefonda da 1 saat boyunca Genshin Impact oynadım. Oyunun grafik ayarlarını yükseğe aldım ve FPS'i 60'a ayarladım. Bu 1 saat içerisinde S23 Ultra %21 şarj tüketti ve sıcaklığı 43.3 dereceye kadar çıktığını ölçtüm.
iPhone 15 Pro Max ise %17 şarj tüketti ve aşırı ısındı, tam olarak 45.5 dereceye kadar çıktığını ölçtüm. S23 Ultra bu oyun süresinde yavaş yavaş ısınırken, hatta son 10 dakika yine 42.1 dereceye düşerken iPhone 15 Pro Max son dakikaya kadar sıcaklığı artmaya devam etti. Buna rağmen iPhone 15 Pro Max'ın performansı çok daha iyiydi. S23 Ultra'da ufak da olsa kasmalar yaşadım. iPhone 15 Pro Max'ta bu 60 dakikanın sonuna kadar hiçbir tane bile kasma yaşamadım. Samsung'da olmayan ancak iPhone'da bulunan grafik ayarlarından biri ise Metal FX Upscaling teknolojisi mevcut ve 120 FPS oynama imkanı da sunuyor. Genshin Impact oyununda grafik ayarlarını ayarlarken performans yükü gözüküyor. Ona göre zaten tahmin edebiliyorsun telefonun bu ayarlarda performansının nasıl olacağını. Demin bahsettiğim ayarlarda iPhone 15 Pro Max'ta oyun balanced yani dengeli olarak gösteriyor. S23 Ultra'da ise overclocked olarak belirtiyor. Yani genel olarak performans iPhone 15 Pro Max'ta daha iyi ve oyun oynarken daha az şarj tüketiyor. Evet, iPhone 15 Pro Max'la oyun oynarken belki fırın eldivenleri takmak gerekebilir ve son güncellemeden sonra hala ısınıyor, hala aynı problemleri yaşıyoruz. Ancak oyun performansı kesinlikle daha iyi. Telefonların bataryalarını test etmek için her inceleme videosunda yapmayı planladığım 3 saatlik batarya testini gerçekleştirdim. Bu testte önceki bahsettiğim 1 saatlik Genshin Impact oyun testiyle başlıyoruz. Her iki telefonda %100'e şarj ettim ve bu 1 saat içinde iPhone %17, Samsung ise %21 şarj harcadı. Ardından 1 saat boyunca YouTube'da 4K 60 FPS video izledim. iPhone'un şarjı %11 düştü ve sıcaklığı 36.8 dereceye kadar çıktı. S23 Ultra da %11 şarj harcadı ve sıcaklığı 36 dereceye kadar yükseldi. Bu testi gerçekleştirirken açtığım tüm uygulamaları arka planda hep açık tuttum. Ve her iki telefonda Wi-Fi'sini açık, Bluetooth ve mobil veriyi kapalı tuttum. Ses seviyelerini aynı seviyeye getirdim ve ekran parlaklığını her iki telefonda da maksimum parlaklığa çıkardım. YouTube'dan sonra her iki telefonla da 10 dakika boyunca ön kamerayla 4K 60 FPS video çektim. İkisi de bu süre zarfında %3 şarj harcadı. iPhone'un sıcaklığı 40.2 dereceye çıktı, Samsung'un sıcaklığı ise 37 dereceye kadar yükseldi. Bundan hemen sonra arka kamerada aynı testi yaptım. Yani 10 dakika boyunca 4K 60 FPS video çektim. İkisi de %4 şarj harcadı. iPhone'un sıcaklığı 44 dereceye çıktı. Samsung'unki ise 38.1 dereceye kadar yükseldi. Son olarak 3 saati tamamen tamamlamak için 40 dakika boyunca Instagram'da hikayeler izledim. iPhone'dan bu süre içinde %7 şarj giderken Samsung'dan %6 şarj azaldı. Yani sonuç olarak iPhone özellikle oyun oynarken daha az şarj tüketiyor. Ancak toplam bu 3 saatin sonuna baktığımızda iPhone %42 şarj harcarken S23 Ultra %45 şarj harcıyor. Ancak unutmayalım ki bu elimdeki S23 Ultra 8 aylık bir telefon. Yani bu teste göre evet iPhone ucucuna daha iyi çıktı ama o kadar da bir fark yoktu. Geçen yılın 14 Pro Max'ı ve S23 Ultra arasında yaptığım testte de yine iPhone daha iyi çıkmıştı. O zaman da 14 Pro Max daha eski bir telefondu. Fark az olsa bile puanımız iPhone'a gidiyor. Bu batarya testini eklememi düşündüğünüz bir konu varsa abone ol düğmesinin altındaki yorum kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Ve her iki telefonun da şarjını tamamen bitirip elimde bulunan 65 Watt şarj aletiyle şarj ettim. İlk 10 dakikada her iki telefonda %16'ya vardılar. S23 Ultra 32 derecelik bir sıcaklığa ulaşırken 15 Pro Max 38 dereceye çıktı. Yarım saatten sonra Samsung %48'e vardı, iPhone ise %53'e vardı. Her iki telefonda en yüksek sıcaklığa burada ulaştılar. Samsung 35.4 derece olurken iPhone 39.4 dereceye çıktı. Telefonların ikisi de bundan sonra normal sıcaklığa geri döndüler. 1 saatten sonra Samsung %82 dolmuştu, iPhone ise %84'e dolmuştu. iPhone'un %100'e varması tam olarak 1 saat ve 36 dakikayı buldu. S23 Ultra ise 1 saat ve 32 dakikada %100 şarj oldu. Yani şarj konusunda S23 Ultra'nın batarya kapasitesi daha yüksek olmasına rağmen %100'e az da olsa daha hızlı varıyor ve genel olarak daha az ısınıyor. Ve şimdi sıra geldi belki de çoğu kişi için en önemli olan kamera konusu. Kamerada hangi kategorileri görmek istediğinizi Instagram üzerinden size sormuştum. Verdiğiniz cevaplara göre bu konular üzerine kamera testini ürettim. iPhone 15 Pro Max'ın ana kamerası 48 megapikselken S23 Ultra'nınki ise 200 megapiksel. Her iki telefonda bu yüksek çözünürlüklü kameraları piksel binning dedikleri, yani piksel gruplama yoluyla küçük pikselleri büyük sanal piksellere birleştirme süreci için kullanıyorlar. Yani genelde iPhone ile 48 veya S23 Ultra ile 200 megapiksel fotoğraf çekmiyoruz. Ve bu nedenle karşılaştırmada göreceğiniz fotoğrafların çoğu, hepsi değil ama çoğu 12 megapiksellik çekildi. Ana kamerayla çekilen 12 megapiksellik fotoğraflarda bence Samsung detay katmakla çok uğraştığı için biraz yapay fotoğraf ortaya çıkıyor. Özellikle yaklaştırdığımızda bu daha belirgin bir hale geliyor. iPhone'un çektiği fotoğraf bu nedenle daha doğal ve benim tercihim ona gidiyor. Bu fotoğrafı sizinle de paylaştım. 59 kişiden 31'i yani %53'ü iPhone'un çektiği fotoğrafı daha çok beğendiler. %47'i de Samsung'a oy verdiler. Yani birbirlerine çok yakınlar. Ve farklı günde aynı fotoğrafı ancak bu sefer %100 orijinal boyunda bir daha paylaştım. Daha net belli olsun diye bu sefer %69'unuz iPhone'un çektiği fotoğrafı beğendi. %31'iniz de Samsung'unkini beğendi. Yani bu ilk fotoğrafta puanımız iPhone'a gidiyor ve bu nedenle 1-0 yazısını görüyorsunuz yukarıda. Onun altındaki rakamlarsa yüzde ile toplanan puanlar. Yani bu puanlarla kimin daha fazla fark yarattığını göreceğiz. Özetlemek gerekirse ilk oylamada iPhone %53, ikinci oylamada %69 oy kazandı. Bunları topladığımızda 122 puan elde ediyoruz. Samsung ise %47 ve %31 alarak toplamda 78 puana ulaştı. Umarım anlatabildim. Ve devam edelim. İkinci paylaştığım fotoğrafta iPhone'un full 48 megapikselle Samsung'un 50 megapiksellik fotoğrafını karşılaştırdık. Burada %70'iniz Samsung'u beğendi. Yani Samsung burada bir kategori puanı kazandı ve yüzde puanlarında 70 puan kazanırken iPhone %30 aldığı için 30 puan kazandı. Ondan sonra iPhone'da yine 48 megapiksel kullandım. Samsung'da ise 200 megapiksellik gizli gücünü kullandım. Ve burada komik bir şey oldu. Fotoğrafları Instagram'da paylaşmak istiyorsanız iPhone'un çektiği fotoğraf bu boyda daha güzel gözüküyor. Bu nedenle zaten oyların %84'ünü aldı. Ancak 48 megapiksel ve 200 megapiksel olduğu için yaklaştırıp da paylaştım. Bu sefer resmin bu bölümünde mesela oyların %97'sini Samsung aldı. Çünkü çok daha net gözüküyor. Ve bu kısmında ben aslında Samsung'un çektiği fotoğrafı pek beğenmemiştim. Çünkü binalar Buralardaki detaylar tamamen kaybolmuş. Ancak ona rağmen oyların %60'ını almayı becerdi. Yani 200 megapikselle yakından baktığımızda kesinlikle fark yaratıyor. Ancak eğer Instagram'da paylaşmak istiyorsanız resmi 200 megapiksel hatta 48 megapiksel çekmeye değmez. Demin bahsettiğim o pixel binning dedikleri, yani piksel gruplama işlevi bu çözünürlüklerde olmadığı için gölgelerde daha karanlık, aydınlık alanlarda fazla açık çıkabiliyor. Yani durum 2-2 ancak Samsung oyların daha fazla yüzdesini kazanıyor. Bu fotoğrafta ben mesela çok zorlanmıştım seçimi yapmakta. Ancak oylara baktığımızda Samsung yine baya bir fark yaratmış ve oyların %78'ini almayı becerdi. Evcil hayvanlarınızı portre modunda çekmek istiyorsanız bu iki fotoğraf sizin için çok önemli olabilir. Öncelikle kedi sahipleri için. Sizin durumunuzda Samsung %70 oy alıp daha çok beğenilen bir fotoğraf çekmeyi başarıyor. Eğer köpek sahibiyseniz yine aynı şekilde Samsung daha fazla oy almayı becerdi. Ve böylece Samsung bu derbiye çok iyi başladı. Skor şu an 2'ye 5 ve Samsung önde gidiyor. Ve portre modunda devam ediyoruz. Bu fotoğrafta her iki telefonda birbirine bayağı farklı fotoğraf çekmeyi beceriyor. Samsung daha yüksek kontrastlı ve daha renkli bir resim ortaya koyarken iPhone daha doğal bir renkler yakalamayı beceriyor. Burada oyların %62'si iPhone ile çekilen fotoğrafa gitti. Her iki telefonda da artık periskop kamerası bulunuyor. iPhone'unki 5x zoom yaparken Samsung'unki ise 10x zoom yapıyor. Bence eğer insan fotoğrafları çekmek istiyorsanız 5 kere yakınlaştırma daha kullanışlı. Çünkü 10x zoom'da birinin fotoğrafı sığdırmak için bayağı ve gerçekten bayağı uzaktan çekmek gerekiyor. Ve sonuçlara baktığımızda zaten Apple'ın çektiği fotoğraf daha fazla beğeniliyor ve oyların %69'unu almayı başarıyor. Farklı ışık koşullarında ve elimde Apple kullanıcıların sevdiği bardakla portre modunda fotoğraf çektiğimizde bu sefer Samsung daha güzel bir fotoğraf elde ediyor ve %62'niz ona oy verdiniz. İnsan veya hayvan dışında başka nesneler için portre modunu kullanmak isteyenler de var tabii. Ve bu fotoğrafta birbirlerine çok yakın bir sonuç aldılar. Ancak iPhone'un çektiği fotoğraf sizler tarafından daha fazla beğenildi. Genellikle Starbucks'ta Apple kullanıcıları bulunsa da bu fotoğrafta görüyoruz ki Starbucks'a gidiyorsanız ve sabah kahvenizi içerken Instagram'a hikayenizde morning coffee olarak paylaşmak isterseniz bir Samsung telefonu cebinizde olması daha güzel bir sonuç elde etmenize yardımcı olabilir. Ve Starbucks'tan geçelim selfiecilerin en sevdiği selfie kategorisine. Her iki telefonda 12 megapiksellik bir ön kameraya sahipler. İlk selfie'mizde iPhone'un çektiği fotoğraf oyların %64'ünü alıyor ve gerçekten daha güzel bir fotoğraf çekmeyi başarıyor. İkinci selfie'mizi gece modu kapalı halde ve az ışıklı bir ortamda çekildi. Burada yine iPhone daha iyi bir sonuç veriyor ve oyların %70'ini almayı başarıyor. Ve gece modunu açtığımızda iPhone ve Samsung arasındaki fark daha da fazla açılıyor. Samsung bulanık bir fotoğraf çekerken iPhone'un çektiği fotoğraf çok daha net çıkıyor. Bu nedenle zaten iPhone oyların %92'sini almayı beceriyor ve bu selfie'ler sayesinde iPhone yine öne geçiyor. Ve durum 8'e 7 oluyor. iPhone daha fazla fotoğrafı daha iyi çekmeyi beceriyor ancak Samsung aldığı oyların yüzdesiyle kazandığı fotoğraflarda daha fazla fark yaratmayı beceriyor. Ve bu ultra geniş açı fotoğrafıyla Samsung durumu yine berabere getirmeyi beceriyor ve oyların %76'sını alıyor. Ancak aynı ultra geniş açı fotoğrafını akşam gece moduyla çektiğimizde bu sefer büyük bir farkla oyların %85'i ile iPhone yine öne geçiyor. Ve yine ultra geniş açı kamerasıyla arkadan vuran ışık şartlarında Samsung daha iyi HDR uyguluyor. iPhone'da fotoğrafın bazı bölümleri bayağı karanlık kalıyor. S23 Ultra oyların 87'sini alıp durumu yine berabere getiriyor ve böyle aynı sahnede aynı ortamda ana kamerayla çektiğimizde S23 Ultra daha büyük bir fark yaratıyor ve gerçekten çok daha güzel bir fotoğraf ortaya koyuyor. Zaten oylamada da bu fark çok belli oluyor. S23 Ultra oyların %95'ini almayı beceriyor. Her iki telefonun da zoom kalitesini test etmek için önce 5 çarpı zoom yapıp fotoğraf çektim. Burada iPhone'un 5 kere optik zoom yapan periskop kamerasının Samsung'un 5 kere dijital zoom'undan daha iyi olacağını zaten tahmin etmiştim bile. Ve sonuçlarda da bu belli oluyor. iPhone'un çektiği fotoğraf oyların %79'unu alıyor. Ancak 10 çarpı zoom yaptığımızda iPhone 5 çarpıdan sonra dijital zoom'a geçiyor. Ve Samsung 10 çarpı optik zoom yapma imkanı sunduğuna rağmen iPhone'un çektiği fotoğrafın daha çok beğenileceğini tahmin etmemiştim. S23 Ultra'nın yenmesi gereken kategoride 15 Pro Max yenmeyi beceriyor ve öne geçiyor. Çiçek böcek çekmek isteyenler varsa aranızda her iki telefonla da ultra geniş açı kamerasıyla makro modunu destekliyor. Bu ekranda gördüğünüz sineğin gerçekten çok küçük bir sinek olduğunu söylemem gerek. Her iki telefonda inanılmaz bir performans gösteriyor bu konuda. Ancak bir tanesi bayağı bir fark yaratıyor ve inanılmaz güzel fotoğraf çekmeyi beceriyor. O telefonsa S23 Ultra ve %95'iniz zaten buna oy verdiniz. En küçüğünden en büyüğüne geçtiğimizde sinek değil ayın resmini çekmek isteyenler de aynı telefonda kalabilirler. Çünkü S23 Ultra burada yine o kadar fark yaratıyor ki bu fotoğrafı oylara bırakmadım bile, direkt %100 puanı S23 Ultra'ya gidiyor. Ana kamerayla düşük ışıklı bir ortamda gece modu kapalı bir halde insan fotoğrafı çektiğimizde iPhone'un çektiği fotoğraf daha çok beğeniliyor ve oyların %83'ünü almayı beceriyor. Aynı şekilde bu sefer gece modunu açtığımızda o farkı biraz düştüğüne rağmen iPhone yine daha iyi bir fotoğraf çekmeyi beceriyor ve oyların %72'sini alıyor. <laughs> Ve yine aynı fotoğrafı bu sefer flash açık çektiğimizde ilk defa telefonlar berabere kalıyor ve ikisi de oyların %50'sini almayı beceriyor. Ve durum 13'e 12 oluyor, yani iPhone önde gidiyor. Ancak yine en fazla yüzdeyi alan taraf Samsung kalıyor. Ana kamerayla çekilen bu fotoğrafta Samsung'un çektiği fotoğraf daha fazla beğeniliyor. Renkleri daha güzel ve canlı olduğu için ve detayları daha belirgin olduğu için tahmin ediyorum. Ve aynı fotoğrafı akşam gece moduyla çektiğimizde yine S23 Ultra'nın çektiği fotoğraf daha çok beğeniliyor. iPhone mesela arkadaki binanın ışıklarını, etrafındaki detayları kaybettiğini görüyoruz. Samsung yine HDR konusunda daha başarılı ve oyların %60'ını alıp bir daha öne geçmeyi beceriyor. Akşamları fotoğraf çektiğimizde ancak gece modu kullanmadığımızda Samsung çok daha güzel bir fotoğraf çekmeyi beceriyor. Ve soldaki iPhone'un çektiği fotoğrafta hala iPhone 12'den beri olan o lens üzerinde ışık yansıtmaları, yani sol üst köşede gördüğünüz o yeşil noktalar belli oluyor ve böylece S23 Ultra iPhone 15 Pro Max karşısında farkı ikiye çıkarıyor. Ancak bu sefer gece modunu açtığımızda iPhone bayağı güzel bir fotoğraf çekmeyi beceriyor. Hala bahsettiğimiz o yeşil noktalar gözüktüğüne rağmen oylar iPhone'dan yana. Çünkü genel olarak fotoğraf daha güzel. Komik olan şey bu sefer az da olsa Samsung'da da aynı yerde o yansıtmalar bir ufak gözükmeye başlıyor. Daha karanlık bir alana gittiğimizde gece modu kapalı çekilen fotoğraflarda ben aslında S23 Ultra'nın çektiği fotoğrafı daha çok beğenmiştim. Ancak %70'iniz iPhone'u seçti. Bu nedenle iPhone beraberliği yakalıyor. Ve gece modunu açtığımızda iPhone daha da fazla oy almayı beceriyor. Ve böylece oyların %67'sini alıp 16'ya 15 öne geçiyor. Yani belli ki sizler tarafından daha açık renkli olan resimler daha çok beğeniliyor. Ve son olarak akşam çekilen tabela resmindeki en korkunç detay benzinin fiyatı olmasına rağmen iPhone'un yine ışıkların etrafındaki detayı koruyamaması da göze batıyor. Bu nedenle S23 Ultra burada oyların %97'sini yani neredeyse hepsini alıyor. Ve böylece fotoğraf bölümünün sonuna geliyoruz ve oylamalara göre berabere bitiyor. Yorum kısmında bana küfür etmeden önce lütfen bir dakika beni bir dinleyin. Evet, 16'ya 16 eşit gözükse bile Samsung daha fazla oy yüzdelerini kazandı. Ama aslında en önemli olan konu hangisinin daha fazla puan aldığı değil, hangisinin sizin için önemli olan konularda daha güzel fotoğraflar çekmesidir. Çünkü herkes sinek veya ay fotoğrafları çekmeyebilir veya evcil hayvanları olmayan insanlar için bu konular da önemli olmayabilirler. Bu nedenle hangi telefonun sizin ihtiyaçlarınıza daha iyi uyduğunu en iyi siz bilirsiniz. Evet, şimdi abone ol düğmesinin altındaki yorum kısmında bana serbestçe istediğinizi yazabilirsiniz. Aynı şekilde video karşılaştırmasını da oylattım Instagram üzerinden. İlk videomuz ana kamerayla 4K 60 FPS'de çekildi. Soldaki iPhone'un çektiği video HDR'da daha iyi, S23 Ultra'da stabilizasyonda daha iyi. Sizin %87'niz iPhone'un çektiği videoya oy verdi. Bu nedenle ilk puanımız bu konuda iPhone 15 Pro Max'a gidiyor. İkinci videomuz yine aynı şekilde çekildi. Ana kamerayla Ultra HD yani 4K çözünürlükte 60 FPS yenileme hızıyla. Burada S23 Ultra'nın stabilizasyonu ne kadar iyi olduğu daha da belirgin bir hale geliyor. Ancak ona rağmen oylar eşit bitti ve her iki telefonda oyların %50'sini almayı becerdi. Üçüncü videoda iPhone'da hareket modunu açtım. Samsung'da ise süper dengeli dedikleri modu açtım. Burada sonuçlarda iPhone'un çektiği videolar sizler tarafından daha çok beğenildi ve oyların %73'ünü almayı başardı. Bu videoda ilk olarak iPhone'un çektiği videoyu görüyorsunuz. Burada mesela arkadaki binadaki detaylara dikkat ettiğimizde ve şimdi Samsung'a geçtiğimizde o detayların kaybolduğunu görüyoruz. Ve bunun büyük ihtimal siz de farkındasınız çünkü %83'ünüz iPhone'un çektiği videoya oy verdi. Ve iPhone böylece puan toplamaya devam ediyor. Aynı yerde aynı çekimi gece çektiğimizde yine iPhone bence daha güzel video çekmeyi beceriyor.
Samsung'un çektiği videoda aşırı fazla karıncalanma oluyor. Oylarda zaten %96'sı, yani <laughs> neredeyse hepsi iPhone'a gidiyor. Yani iPhone bu video konusunda hiç zorlanmıyor bile. Bu videomuzda her iki telefonun içinde zor bir video oldu. İkisi de pek iyi değil ancak iPhone'un çektiği video yine daha iyi. Özellikle odaklamayı daha iyi becerdi bu videoda. Oyların %91'ini iPhone aldı ve yine daha başarılı çıktı. Ve son gece videomuzda ikisinin de gayet başarılı olduğunu düşünüyorum. Ve Samsung bir ufak da olsa iPhone'a daha çok beğenilmeyi başarıyor. Ve oyların %57'sini alıp video konusunda ilk puanını kazanmayı başarıyor. Samsung'a burada bir ufak alkış alalım lütfen. Apple'ın sinematik video olarak adlandırdığı, Samsung'un ise portre video dediği özelliği ana kamerayla denetledim. Her iki telefonda da bu özellik 4K 30 FPS çekme imkanı sunuyor. iPhone daha pürüzsüz bir video sunarken Samsung daha yüksek kontrastlı ve detaylı video çekiyor. Bokeh efektini uygulamada her iki telefonda oldukça başarılı. Ancak örneğin elimdeki telefonu yüzümün önünde tuttuğumda iPhone onu bulanık tutmaya karar verirken Samsung onu da odağa katıyor. Yani iki farklı yaklaşım olmuş burada. Oylarınızın %83'ü S23 Ultra'nın çektiği videoya gidiyor ve Samsung video kategorisinde ikinci puanını topluyor. Ve son videomuzda aynı modu ön kamerada deniyoruz. Samsung yine daha güzel ve detaylı bir video çekmeyi başarıyor bu konuda. Bunun siz de farkındasınız çünkü oylara baktığımızda yine çoğunluğunu, yani %87'sini Samsung'a veriyorsunuz. Evet, video konusunda iPhone 15 Pro Max S23 Ultra'dan daha iyi çıktı. Ancak portre video çekmek istiyorsanız S23 Ultra daha iyi bir seçenek olabilir. Bazılarınız yorumlarda sosyal medya kalitesini merak ettiğinizi söylediniz. Bu nedenle her iki telefonla da aynı videoyu Instagram hikayeler olarak paylaştım. Telefonların ikisinin de Instagram ayarlarında medya kalitesi bölümünde en yüksek kalite yükle özelliğini açtım. Sonrasında bu hikayeleri aynı telefonda izledim ve ekran kaydı aldım. Sonuçlara baktığımızda S23 Ultra'nın iPhone 15 Pro Max'tan daha yüksek kalitede yükleme yaptığı gözüküyor. Bu karşılaştırmayı istediğimiz kadar uzatabiliriz çünkü karşılaştıracak bir ton konu var. Ancak bu süre içerisinde umarım en önemli konulara değinmişizdir. Zaten bu videoları biz birlikte üretiyoruz. Çünkü sizden gelen bildirimle ben videoları değiştiriyorum ve böylece kalitesi gittikçe artıyor ve sizin de işinize yarayan bir video çekmiş oluyorum. Yani özetlediğimizde her iki telefonda tasarımından eldeki hissiyata kadar mükemmeller. İkisi de muhteşem bir ekrana sahipler. Eğer telefonda oyun oynamayı seviyorsanız her iki telefonda üstün performans sunuyor. Ancak iPhone 15 Pro Max çok daha yüksek bir seviyede bu konuda. Şarj konusunda iPhone biraz daha iyi dayandı testimize ancak S23 Ultra daha eski bir telefon, yani 8 aydır kullanıyorum. Şarjı doldurma hızına baktığımızda az da olsa S23 Ultra daha hızlı doluyor ancak çok büyük bir fark yok. Her ikisinin de mükemmel kamerası var ancak kategoriye göre biri diğerinden daha iyi olabiliyor. Video kısmına geldiğimizde iPhone 15 Pro Max genelde daha iyi sonuçlar verdi ve sosyal medya sizin için önemliyse ve hikayeler paylaşıyorsanız S23 Ultra daha iyi bir seçim olacaktır. Bunlar dışında seçiminizi etkileyebilecek şeyler işletim sistemleri, Android'dan veya iOS'ten hoşlanmıyorsanız seçiminiz tabii ki kolay olabilir. Benim tavsiyem her ikisini de hayatınızda bir seferde olsa denemeniz. Çünkü ikisi de giderek birbirlerine benzemeye başlıyorlar. Ve her iki tarafta da bu telefon hiç donmuyor falan diyen böyle bağıran fanlar var.
Ve inanın ki ben iki telefonda kullanıyorum. Her iki telefonda donuyor, kasıyor veya takılıyor. Fiyat farkı da seçiminizi yapmakta büyük bir neden olabilir. Bu videoyu çektiğim tarihte S23 Ultra hepsi burada da 256 GB modeli 47.129 TL. iPhone 15 Pro Max'ın 256 GB modeli ise 76.999 TL. Yani burada <laughs> neredeyse 30.000 TL'lik bir fark var. Instagram üzerinden oylamalara katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Yorum kısmında istediğiniz her şeyi yazın, hiç çekinmeyin. Şubat ayında Revenge derbisinde S24 Ultra ile iPhone 15 Pro Max karşılaştırma videosunda görüşmek üzere.